Başakşehir'de çocuklar sıfır atıkla büyüyor etkinliği ve sıfır atık sergisi gerçekleştirildi. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun katıldığı etkinlikte çocuklar doyasıya eğlenirken velilerse öğrencilerin atıktan yaptıkları eserleri gezme fırsatı buldu.
Sıfır atık projesine çocuklardan büyük destek geldi. Başakşehir Belediyesi Emine Erdoğan'ın başlattığı sıfır atık projesine katkı sağlamaya devam ederek her geçen gün projeye katılımlar daha da çoğalıyor.
Dünya Çevre Günü haftasıyla alakalı yapılmış olan etkinlikler bu yıl Başakşehir Belediye binamızda hem fuaye alanımızdaki, sergi alanımızdaki eserlerle hem de ödül törenleriyle başlamış olacak. Bir dizi etkinlikler yapacağız. Bu etkinlikler içerisinde tüm gruplarımız bu etkinliklerin bir parçası olacak.
Etkinliğe katılan Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, hayata geçirilen projelerde çevre bilinci ve sürdürülebilirlik anlayışını toplumun her kesimine yayarak gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmayı hedefliyoruz dedi.
Bu etkinlikle birlikte sıfır atık güzel gelecek sloganıyla Başakşehir'de müthiş bir iş başarıldı. Bundan da bahsetmek isterim. Bundan yaklaşık 5-6 yıl önce başlayan Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşinin ifadesiyle sıfır atık Başakşehir'de ete kemiğe bürünmüş ifadesiyle başlayan süreç Başakşehir'in birçok yapmış olduğu faaliyetle de taçlandı ve teknik raporla şu sonuca ulaştık. İstanbul ortalamasında atık miktarı kişi başı 1 kilo 200 gramken Başakşehir'de 690 grama düştü.
5 Haziran Dünya Çevre Günü'ne denk gelen etkinlikte atıklardan yapılan eserler de sergilendi.
Buradan duyurmuş olalım. Bizi dinleyen, seyreden tüm vatandaşlarımıza lütfen sizleri de bekliyoruz. Başakşehir Belediye binamızda bu sergimiz herkese açık. Mutlaka gelin ve bu sergideki eserleri sizler de mutlaka görün ve tanıyın istiyoruz.